Bir kere mesela kar topuna ölürsem ne olur? Allah! Ne oldu ne? Selamünaleyküm. Au! Ananı. O ısırdı. Çift kurt, Kurtlar Vadisi. Şşt. Oha, bu kadar gerçekçi mi? Aa. Oha. Dur kanka, SC skip, sesleri ayarlamadım çünkü. Biz nereden başlayalım? Everest. Best. Go. Wow. Ne yapıyorsun öyle? Oh. Allah, bir de staminamız var. Sen niye koşamıyorsun? Heh. Sen çamura değince yavaşlıyor mu? Yok. Stamina düşünce. Ha. Ç, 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 ç. Kanka çok kalın giyinmişsin ya. Ama Everest abi. Evet, Everest dağına tırmanıyoruz bu oyunda. Bak video içeriği de gelir. Evet, bugün Everest dağına tırmanıyoruz. Açlık var. Thirsty var. Peki bir şey soracağım. Dur. Böyle inventory falan filan. Main menu continue. Ana menü olmamış bir kere yani şey. Yani şu menü. Main menüye bir daha döneceğim. Entertain. He. Gerçekçilik entertainment. Onu da bir bakacağım ama şuraya bir ses ayarlama falan eklenebilir. Go. Bu ne? F get on. Ha, biraz daha simülasyon tarzı oluyor. Oyunda kamera... Allah! Hiç altımdan kaydı. Şey gösteriyor. Kamera değiştirilebilir diyor. Hangi tuş kombinasyonu onu söylememiş. Oyunun biraz daha yapım aşaması var. Yani Next Fest'te yetiştireceğiz diye biraz hızlı olmuş olabilir. Bu ne amına?
Çünkü ben bu şu an bütün tuşları deniyorum ve şey yok. Oğlum ayı mayı var. Bir kere mesela kar topuna ölürsem ne olur? Allah! No no no. Selamünaleyküm. Mysterious Dragon Pillar Stamina artı 5. Oğlum bu nasıl bir oyun? Lan korku temalı Everest mi olur? Aba aba a. Ananı sikeyim. Dur. Oldu mu? Abi sal. Abi sal. Abi sal. Ayı var her yerde. Aa tamam dur. Dur amına koydum. Oğlum bu oyun ne böyle? Benim tek isteğim Everest Dağı'na tırmanmaktı. Bak bak bak. Bak. S'ye bastım. Dur artık ama. Checkpoint almadım. Checkpoint alacağım. Dur. Benzin de bitiyor. Aga. O ne? Artı 10 speed. %50 kritik damage. Tamam seni alayım. Artı 10 hız. Enerji bar. Enerji olur. Ya ikisi de olur. Eyvallah. Artı 10 hız mı? Keşke yavaş gideydik ya. Bir Everest'e tırmanacağız diye başımıza gelenlere bak. Abi abi yatma. Yatma sakın yatma. Arkamda ayı var. Gördüm demin ne olduğunu. Çok olumsuz şeyler oluyor. Kurt. Atıl kurt. Oğlum bunu 6000 metre, 8000 metre. Ya Everest'e çıkacağım ne olacak mesela, anladın mı? Ben buradan çıkar mıyım? Yok ya, çok tepe. Hani sonu başı kıçı belli değil ki. Biz hep böyle alttan gideceğiz işte. Ha yine checkpoint. O en sevdiğim hava oldu. Hem kar hem güneş. Bayılırım.
Abi ayıları çekin. Tamam mı? Ayıları çekin. Ben bunu alacağım. Bunu alacağım. Ananı babanı ısırırım ha. Git başımdan. Abi siz siz olun, Everest'e çıkmayın işte öyle bir. Oğlum Everest hakikaten. Aa, kutup ayısı. Aa. Ananı. O ısırdı. Çift kurt, Kurtlar Vadisi. Ben gidiyorum ama. Alamam, alam. Oo. Dur. Kurt nerede? Abi 10 speed'i almam lazım. Baksana dönemiyorum bile. Ah. Kim kartopu atıyor ya? Abi burada bir şey almayacağım. Burada bir şey almayacağım ama o tepeyi çıkacağım. Zaten ne kadar santimetremiz kaldı? Oğlum hala var lan. Everest dağına tırmanma challenge. Geliyorum. Oğlum oyunun sonunda korkunçlu bir şey olmasın. Ha, ayı saldırdı. Kurt saldırdı. Atıl kurt. İnanılmaz şeyler oluyor. Uyuyor, uyuyor, uyuyor. Ulan kış uykusu. Sana hır. Benim arkamda snowboard var. Snow bir şey var işte. Snow kayak. Oğlum hala Everest'in ucuna gel. Ne büyük dağmış bu. Bir de böyle aydınlanma müziği koymuşlar. Hani böyle şey zannediyorsun kendine. Kafada altın şey yanıyor mesela. Oo. Geldi. Oha. Ha, oha. Kanka oha. Oha. Yani burası bitti. Aşağı inersek kötü olur, olmaz. Basma. Basmadım.
Basmayacağım. Direkt buradan çıkacağım. Dikine indim. Uy, Allah seni ne yapmasın. Sana hır oğlum, bütün emek boşa gitti. Sana düt düt. Ya olamaz. Evet, bu da böyle bir oyunmuş.
Game over, man. It's game over.